Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nerf SIDESTRIKE tanıtacağım. Zombie Strike serisinden. Hemen. Evet, görmüş olduğunuz silah bu. Ee, hemen size hızlıca tanıtacağım. SIDESTRIKE yazıyor. Burada şöyle çekme, çekme yeri var. Şöyle göstereyim. Tetiği doluyor ve ateş. Evet, görmüş olduğunuz üzere burada elit dartlar var. Bunların kutusunun içinde normalde altı tane şu dartlardan çıkıyor. Ve e, elit dartları atıyor. Evet, ve silah da olduğunu görüyoruz artık. Sıkıntının. Evet, çünkü mermide olduğunu düşünüyorum ben ama. Bakın diğer mermilere. Hadi dostum. Şunda mı acaba sorun? Ee, burada dursun mu? Buraya altı tane dart kapasitesi var. Şöyle görmüş olduğunuz üzere altı tane dart oluyor. Burada kemer tokası yeri var. Hmm, hmm, hmm. Başka başka başka. Ee, ne şey ne gösterebilirim? Evet arkadaşlar, bu dart, bu silah diyeyim artık. Biraz hasar almış. Ayağımın yanına gelmiş. Silah biraz hasar aldı diyeyim. Çünkü işini açtım ben bunun. Evet, yaptım bunu. Söylediğim adam o ne yaptın sen o falan diyor. Aa, o kadar kötü bir şey değil yani. İçini açtım sadece ya. Burada dünyayı öldürmedim. Dünyadaki tüm insanlar. Arkadaşlar içinde altı tane dart oluyor. Dartları. Şimdi burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var aslında, bir tane daha elit dart getirelim. Ee, neyse. <clears throat> Silah bu. Pek bir özelliği yok. Böyle diyor, böyle. Tetiği var. Ben sizin yerinizde olsam almam. Dandirik bir şey. Dandirik diyorum. Gerçekten dandirik çünkü. Bununla size bir hikayemi anlatayım. Şimdi şu dart arkadaşım olsun. Bu dart da ben. O burada bana bitiliyor ile atıyor. Çuk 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 diyor. Ben de etrafında dönerek buna mermi dolduracağım diye uğraşıyorum. Bir tane mermi attım, düş. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Adam vuramıyorum da tabii ki mermi olmadığı için. O bana şuralarda falan vurdu. Ben daha mermiyi şöyle yapmıştım.
Buradaydım ve adam beni vurdu. Yani siz olsanız alır mısınız? Almazsınız tabii ki. Ee, Nerf biriktiriyorsanız çok güzel bir parça. Çok güzel bir parça. Nerf biriktiriyorsanız ama oynamak için alıyorsanız almayın diye diyebilirim ben size. Evet, daha tanıtacağım çok Nerf var. Strong Arm tanıtacağım. Demolisher, e, Demolisher, Retaliator, Rampage, Retaliator mı deniyor artık ona? Retaliator mı? Bilmiyorum. Evet, bu kadar. Ee, atış talimini sonra göstereceğiz. yirmi metre atış şeysi falan yok. Atış garantisi yok. yirmi metre atmıyor. Daha şöyle gidiyor bak. Mesela şurada atıyorum. Şurası on metre falan olsun. Ya da on beş, bilemedim. Şu aralık on beş metre. Hadi biraz daha uzatalım. Bu kadar yani. Atış talimini de yapacağım arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Evet, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hiçbirini unutmayın. Facebook hesabı, Facebook'ta da bir tane şey açabilirim belki. Bilmiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.